Şimdi kardeşlerim tilavet secdesi yapacağız. Şöyle ki hemen kısaca izah edeyim. 14 tane ayet-i kerime var. Bu ayet-i kerimeleri tek tek okuyacağım. Okuduktan sonra ayet-i kerimeyi okuduktan sonra direkt Allahu ekber deyip secdeye gideceğiz. Şimdi kardeşlerim niyetimizi şöyle yapalım. Hepimizin maddi manevi sıkıntıları var. Var hepimizin derdi, tasası çok. Şimdi biz de Rabbimize secde kulun en yakın olduğu haldir. Mevla Teala Hazretlerinden isteyeceğiz şimdi. Sonunda da dua edeceğiz. Ama acizane derim ki ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için, hakiki tövbeye nail olmak için, evlatlarımızın salih saliha olmaları için, hastalarımız var onların şifa bulması için, ne derdiniz varsa niyet edin. Her ayeti okuduktan sonra Allah'a Ekber deyip secdeye gideceğiz. Sonra Allah'a Ekber deyip kalkacağız. Öbür ayeti okuyacağım. Tekrar gideceğiz. Siz de e, dinliyorsunuz. Allah'a Ekber deyince hep birlikte inşallah secdeye gidiyoruz. Çok faydası olur. Çok faydası olur bu secdelerin tilavet secdesi. Hemen hazırsanız başlıyoruz kardeşlerim. Seccadenizi serin. Efendim kulağınız bizde olsun. Ve birlikte inşallah secde yapmış olalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne 'inde rabbike lâ yestekbirûne 'an ibâdetihi ve yusabbihûnehu ve lehû yescudûn. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله يسجد من في السماوات والأرض درعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح فمن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب كثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الَّا يَسْجُدُ لِلَّهِ الَّذِي يُخْرِجُ الْخَبَأْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَعْلَمُ مَا تُخْفُونَ وَمَا تُعْلِنُونَ اللَّهُ أَكْبَرُ اللَّهُ أَكْبَرُ بسم الله الرحمن الرحيم انما يؤمن بآياتنا الذين اذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون الله اكبر الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلضاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أَنَّمَا فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم فاسجدوا لله واعبدوا الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم كَلَّا لَا تُدِعْهُ وَاسْجُدُ وَاقْتَرِبَ الله أكبر Allahu Ekber Semi'na ve adha'na Rabbana Ve ileykel mesir Amin Şimdi gönülden Dua edeceğiz İnşallah dua ediyoruz Sizler de amin deyiniz Rabbimiz kabul eylesin. Amin. Auzu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamel Rahim, Ya Erhamel Rahim, Ya Rabbel Alemin, Ya Hayra Nasirin. Ya Rabbi öncelikle yapmış olduğumuz şu sevcelerimizi fazlınla, kereminle, lütfuna kabul eyle. Ya Rabbel Alemin. Günahlarımızdan arınmamıza, sana yakınlık, yakınlığı hissetmemize, sana daha güzel kul olmamıza vesileyle. ile. Ve ya Rabbi evvela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonra bütün peygamberler salavatullah aleyhi mecmu'in hazaratı her birerlerinin ruhlarını da haberdar eyle. Ve ya Rabbi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin alinin, ashabının, tabi'in, tebe-i tabi'in ve bir cümle ya Rabbi. Hamele-i Kur'an'ın, din-i mübini İslam'ın bizlere ulaşmasına vesile olan şu anda kabirlerinde bulunan bütün mümin müminatın ruhlarına haberdar eyle. Ve Ya Rabbi bu kardeşlerimizin, okuyan kardeşimizin anne babasının ruhlarına hediye ediyoruz vasıl eyle. Şu anda duamıza amin diyen bu kardeşlerimizin Ya Rabbi ahireti irtihal etmiş anne, baba, bacı, kardeş, akrabalarımız var Ya Rabbi bütün akrabayı talukatımıza, her birerlerimizin Ya Rabbi geçmişlerine ayrı ayrı haberdar eyle. Ruhlarına hediye eğiliyoruz, vasıl eyle. Ya Rab, bizi de onların haliyle hallendireceksin, kesin iman ettik. Kabre indiğimizde bizi de böyle ardımızdan hayırla yad edecek nesiller bırakmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya Hayran Nasirin, şu anda bizleri duyan, bizleri gören... Bizleri yoktan yaratan, yaşatan, rızık veren sensin Allah'ım. Sana senden istiyoruz ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi nefsimizin şerrinden sana sığındık. Bizleri koru muhafaza eyle. Habibinin sözüyle, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözüyle. Ya Rabbi gözümüzü açıp kapayıncaya kadar nefsimizin eline bizleri bırakma Allah'ım. Yaptığımız amelleri ihlasla yapmaya muvaffak eyle. Senin rızana tamamen senin rızan için iş yapmayı cümlemize ya Rabbi cümlemize muvaffak eyle. Riya, gurur, gösteriş insanlar beğensin desin vesaire bunları sen sevmezsin Allah'ım. Kalbimizde gönlümüzde senin razı olmadığın kötü niyetleri, kötü düşünceleri ihraç eyle Allah'ım. Razı olduğun hali bizlere ikram eyle Allah'ım. Habibinin ahlakını istiyoruz. Cümlemize lütfeyle. Ya Rabbi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kavlen, fiilen, amelen, zahiren, batilen itikada her yönümüzle onun gibi olmak istiyoruz. Bizlere yardım eyle Allah'ım. Şeytanı sen yarattın, sen ona imkan verdin ya Rabbi. Şeytanın şerrinden biz sana sığınırsak sen bizleri korursun ya Rabbi. Bizleri koru muhafaza eyle, neslimizi koru muhafaza eyle ya Rabbi. Şeytanın ve şeytanlaşmış insanların, cinlerin şerrinden. Sihircinin, Ya Rabbi hasetcinin hasetinden, her türlü Ya Rabbi şerlerden sana sığındık. Bizleri koru ve muhafaza eyle Ya Rab. Ya Rabbel Alemin, Ya Hayren Nasirin. Yeryüzünün muhtelif yerlerinde sıkıntı altında olan Müslümanlar var. El an şu anda soğukta donan yavrular var. Ya Rabbel Alemin her şeyden haberdar olan sensin. Allah'ım bütün Müslümanlara sen imdad eyle. Ya Rabbe'l alemin bu vesileyle geçmiş günahlarımızı affeyle Allah'ım sana severek kulluk yapmayı cümlemize nasip eyle. Secdeden lezzet almayı, ibadetten lezzet almayı, lezzet için değil senin emrin için yapmayı, seve seve yapmayı bize de evlatlarımıza da bütün akrabalarımıza, bütün ümmeti Muhammed'e nasip eyle. Ya Rabbi bizleri insanlığın faydasına kullan ya Rab faydalı kullardan olalım, zararlı işlerden uzak duralım ya Rabbi. Şu anda amin diyen kullarının kalplerinden ne hayır muratları varsa sen onları da biliyorsun ya Rabbi. Nicelerinin ailevi sorunları var ya Rabbi. Evlenmişler ama ailelerinde huzursuzluk var. Ya Rabbi ailelerimize, yuvalarımıza huzur verecek olan sensin ya Rabbi. Yuvalarımıza huzur ihsan eyle. Evlenmek isteyip de bir türlü evlenemeyen kardeşlerimize hayırlı eşler, hayırlı izdivaçlar nasip eyle Ya Rab. Ölünceye kadar birlikte omuz omuza kullukta muvaffak olacakları bir evliliği bekar kardeşlerime lütfeyle Ya Rabbi. Ömürlerimizi hayırlı bereketleyle. Cümlemize hayırlı, uzun, salih amellerle, dolu dolu, ihlaslı amelle yaşayacak. Uzun ömürler nasip eyle Ya Rabbi. Senin dinini yaşayıp yaşatacak bir nesil bizlere nasip eyle ya Rabbi. Sahabe-i kiram efendilerimiz nasıl peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu meşaleyi aldılar, dünyanın her bir yerine yaydılarsa bizi de dertle ile ya Rabbi. Ya Rabbi dünyanın üç kuruş menfaati için dinini satan olmaktan, şahsiyetini, karakterini satan olmaktan ya Rabbi bizleri koru muhafaza eyle. Senin rızan için salih amellerimizi yaparak her geçen gün imanda kemalat kazanarak, işin sonunda da Ya Rabbi kamil imanla şehit olarak sana kavuşmayı bizlere ikram eyle. Ve Ya Rabbi bizleri cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında, cennette senin cemalini doya doya seyretme. Cümlemize ikram eyle Ya Rabbi. İlahi şeref nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihine cümle ölmüşlerimizin ervahı için dualarımızın kabulü, son nefeste kamil iman, kelime-i şehadet buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek çene kapayabilmemiz için lillahi teala el Allahım Allahümme sallallahu